Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas Gerçek Hayat ikinci bölümü çekiyoruz. Arkadaşlar hemen taksiciliğimize başlayalım tekrardan. Hemen gidelim. Ee, Vinewood tarafında bir taksicilik yapalım hemen. Hemen Vinewood tarafına gidelim buradan ve Vinewood tarafından bir müşteri arayarak e, taksicilik yapalım. Ben Vinewood tarafından müşteri almayı daha iyi şey yapıyorum. Daha çok seviyorum. O yüzden Vinewood tarafına gidelim. Hemen şuradan Vinewood'u işaretleyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, şimdi geçelim şuradan. Ne yapıyor o polis? Ne yapıyor? Allah, çıkmaz sokağa denk geldik. Evet, çok iyi. Hay aman. Ee, arkadaşlar bu arada şeyimiz de gelecek. Ee, bu duraktan gelen paramız da gelecek. Onunla başlayalım. Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor ya? Bu arada bugün aynen duraktan gelecek bir paramız vardı. Onu da unutmadım. Yani durağa bunu söyledik. Durağa söyledik. Unutmuyoruz yani böyle şeyleri. Hiç unutmuyoruz. Şöyle geçelim. Lan. Arkadaşlar benim bir dakika oyunu durdurmam lazım. Bu trafik çünkü. Yani. Arkadaşlar bu arada duraktan gelecek paramız da az önce geldi. Şu trafiği ayarlamam lazımdı çünkü bu trafik yani adama araba sürdürtmezdi. Ve duraktan gelecek paramız da geldi. Ee, bence ne yapalım biliyor musunuz? Güzel bir ev ayarlayalım kendimize. Tamam mı? Ee, o evi ayarladıktan sonra bir şeyler yaparız. Yani şu anki paramız bize çok iyi bir şekilde yetecek. Benim düşündüğüm ev arkadaşlar şu üst tarafta var. Ee, şurada var. Şurada var. Ama ben şeyi daha çok düşünüyorum. Yani burayı daha çok beğendim. O yüzden ben buraya geçeceğim. O eve bir gidelim bakalım. Paramız yeterse, paramız yetmezse alamayacağız zaten. Ve taksiciliği de bırakmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar taksicilik yani çok zor. Ve bu oyunda haritada gideceğin yeri tam anlamıyla göstermiyor. Mesela bak işaretliyorum. Yol haritasını göstermiyor. Allah'ım yarabbim. Şuradan hemen ben bir tamirciye sokayım şu arabayı, bekle ya. Gitsene. Neyi bekliyor?
Bak bir basacağım sana. Şuradan hemen ben bir sokayım. Autopartsa. Hay Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah ya. La ilahe illallah ya. İllallah ettirdi. Arkadaşlar bu bölümde ben bu evi almayı düşünüyorum bu arada. Yani onunla baştan söyleyeyim. Hani evi alırsak çünkü daha da iyi bir şey olacak. Bizim için. Daha da iyi olacak. Şimdi hemen gidelim evimizi almaya. Ve evi alalım. Bence güzel bir meslek bulalım artık kendimize. Yani o mesleği de bulursak artık tam iş halloluyor. Burada bizim yemek yememiz lazım. Ee, şu evi alalım. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse Santa Marina'da bu arada evimiz. Ee, Santa Marina'da yani güzel bir yer. Oradan hemen evimizi alıp. Allah'ım ya Rabbim şu, şuraya çarpmak istemiyorum artık. Çarpmak. Neyse zaten taksiciliği bırakacağım çok belli. Çünkü çok yoruyor. Yani acayip kötü bir de. Yoruyor ve acayip kötü. Yani yoruyor adı üstüne ve çok kötü. Ben bir de yanlış yola girdim. Hemen aşağı taraftaki sahilde arkadaşlar. Ee, şuradan inelim ya. Taksi, taksiyi acımayacağım zaten. Ben yeni, yeni kendime bir tane araba alırım. Ona baştan söyleyeyim. Şurası aynen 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 şurası. Şimdi ben bunu şuraya koydum. Bu arada başlık parası olarak geldi bu para. Yani hiç şey sanmayın. Ve mülkümüz satın alındı. Burası. Yalnız paramız çok fazla değil mi şu anlık? Neyse ben şunu hemen bir garaja sokayım. Bir şuraya.
Hemen buraya soktuk. Ve yeni evimiz Santa Marina'da. Arkadaşlar bu arada temizlik yapıyoruz. Arkadan gelen süpürge sesleri için hiç kusura bak kusura bakmayın. Hemen biraz uyuyalım. Ve ne yapalım? Bilmiyorum ki G T A San Andreas'ta pek yapılacak bir şey yok. O yüzden bence karakterimizi bir tıraş oldurtalım ya, değil mi? Karakterimiz bence bir tıraş olsun. Şöyle bir tıraş ettirelim karakterimizi. En yakın. Ben uzakta doğu sahilindeki berber güzel ya. Doğudaki şu aynen şu berber güzel yapıyor. İşini yapıyor yani şu berber. Burası, ben o yüzden oraya gideceğim. Ve hemen yol üzerinde de arabayı hemen bir tamir ettireyim. Of, sesim inşallah geliyordur. Mikrofonla. Geliyor, tamam. Heh. Gelsin de artık şu mikrofona ses. Hemen yol üzerinden, üzerinden tamirimizi de yaptırtalım aracımıza. Şurada, ha tamam. Şurada. Heh, hemen şuraya sokalım arabayı. Bu sefer artık karşımıza magandalar çıkmasın da. Gidelim. Arkadaşlar bu arada oyun Türkçe yamalı olduğu için yani güzel. Ben bunu bir de Steam'den paralı satın almadım arkadaşlar. Ee, bunu da söylemeyeceğim yani. Çünkü paralı satın alınca falan yok, olmuyor. Hiç olmuyor. Ama bunun nasıl indirildiğini falan size belki gösteririm. Çünkü bunu bazı benim linklerimden yaptım yani. Bir yerden buldum, bir tane site vardı. Artık virüs taramalarını falan yaptım yani. Onu da baştan söyleyeyim. Oyunun inmesi de zaten zordu. Çünkü onu yap, bunu yap, şunu yap, şunu bul, bunu bul, onu bul, şunu. Yani acayip yoruyor. Acayip yorucu bir şey. Neyse basalım biz berbere doğru. Bu arada Livetopia'ya yeni güncelleme gelmiş. Belediye güncellemesi, bu güncellemeye de bakacağız. Bu, bu güncellemenin de videosunu çekeceğim. Şurada mı? Hay Allah'ım. Yine yaptım bu hatayı ya. Yine bu hatayı yaptım. Neyse. Şuradaki şey şekilde herhalde dövmeci. Ha tamam, anladım anladım. Dur. Onu anladık zaten. Şimdi hemen geçelim.
Bu arada şu berberden sonra da videoyu kapatacağım çünkü Allah senin bildiği gibi etmesin ya. Çünkü e, videoları çok uzun yapmayacağım yani. Çünkü her gün G T A San Andreas'ın gerçek hayat videosu gelebilir. O yüzden. Yani haftada iki üç tane falan olsaydı bir saatlik falan video çıkarırdım size. Ama bu sefer olmuyor. Neyse devam edelim. Ve biz arabanın içinden geçtik. Çüş! Ne yapıyor lan bu? Kime artistlik yapıyor lan bu? Kime artistlik yapıyor farkında değil. Bir tane silah sıkacaktım aslında. Envanterimde silah da var da. Neyse. Şey yapmayacağım. Füze müze var yani envanterimde. O yüzden sıkıntı çıkarmasın bana. Bir füze atarım. Görür. Patlar yani. Berbere geldik. Şimdi arkadaşlar. Girelim. Berber. Şimdi. Abicim bir geldik. Bakalım neler var. Şimdi bu bıyıklı bu bıyık nasıl bıyık? Şimdi bendeki ne? Ee, ne yapalım? Cesar var. Şu nasıl? Çüş lan bu ne? Çok kötü. Çok kötüydü o ya. Bu ne lan? Dur ya. Bald beard. Ne? Kel olmasın ya karakterimiz. Kırmızı saç yapalım. Kırmızı saçlı karakter yapalım biz bir kendimize. Dur. Aynen bu güzel. Aynen satın al güzel tamam. Güzel oldu. Kırmızı saçlı. Çıkışımızı da yaptık. Ve şurada da artık videoyu bitirelim. Arkadaşlar video daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Hemen kapatalım.